Bugün masamızda özellikle sizin için, yani banka bilgi sistemleri denetim dünyasına yeni adım atan bir müfettiş yardımcısı için hazırlanmış bir dizi kaynak var. Konumuz e, ilk bakışta çok teknik, belki biraz da kuru görünebilir, beş bin altı yüz elli bir sayılı kanun.
Evet, ismi pek heyecan verici değil.
Değil ama incelediğimiz bu raporlar ve notlar gösteriyor ki bu kanun aslında bankalar için bir siber güvenlik ve hukuk dramasının tam merkezinde yer alıyor. Kesinlikle bir drama. Çünkü işin özü şu, bir banka kanun nezdinde hem kendi operasyonları için bir erişim sağlayıcı hem de e, çalışanlarına ve misafirlerine internet sunduğu için bir toplu kullanım sağlayıcı. Yani çifte şapka takıyor.
Aynen. Bu çifte şapka bankaya çok net bir sorumluluk yüklüyor. Ağları üzerinden işlenen herhangi bir siber suçta savcı kapıyı çaldığında soracağı tek bir soru var. O an, o saniyede o I P adresini kim kullanıyordu? Ve bu soruya verilecek bilmiyoruz ya da sanırım şu departmanda gibi bir cevap kabul edilemez. Mümkün değil. Cevabın kesin, kanıtlanabilir ve hukuken geçerli olması lazım. Bugünkü sohbetimizin amacı da tam olarak bu. Sizinle paylaştığınız bu kaynakları temel alarak o kesin cevabın nasıl oluşturulduğunu ve bir denetçi olarak sizin bu yapının sağlamlığını nasıl test edeceğinizi adım adım ortaya koymak. Hadi başlayalım. İlk olarak en temelden, yani neden sorusundan yola çıkalım. Bankalar neden bu kadar muazzam miktarda veriyi, yani kaynakların tabiriyle bu dijital hafızayı tutmak zorunda?
Evet, konu sadece personelin girdiği siteleri takip etmek değil, değil mi?
Hiç değil. Kanun koyucunun asıl derdi N A T dediğimiz teknoloji, yani Network Address Translation.
Evet, bu N A T'larda sıkça geçen bir terim. Basitçe, bankanın yüzlerce hatta binlerce çalışanının tek bir genel I P adresi üzerinden internete çıkması demek, değil mi? Herkes aynı kapıdan çıkıyor gibi.
Aynen öyle. Mükemmel bir benzetme. Herkesin aynı kapıdan çıktığı bir binada kapının önünde bir suç işlenirse, içerideki yüzlerce kişiden hangisinin sorumlu olduğunu nasıl bulursunuz?
İmkansız gibi bir şey.
İşte loglama, o kapıdan kimin hangi saniyede geçtiğini, nereye gittiğini ve hatta şey üzerinde ne olduğunu kaydeden bir güvenlik kamerası sistemi gibi çalışıyor. Bu kayıtlar olmadan tek bir I P'nin arkasına saklanmış yüzlerce kişi arasından gerçek faili bulmak imkansızdır.
Şimdi kaynaklardaki en şaşırtıcı çelişkilerden ve bence denetçiler için en büyük tuzaklardan birine geliyoruz. elli altı elli bir sayılı kanun gayet açık diyor ki, erişim kayıtlarını iki yıl sakla.
Evet, net bir süre veriyor.
Çoğu kurum burada durur ve tamam görev tamamlandı der ama sizin kaynaklarınız bankacılıkta bu durumun aslında bir mayın tarlası olduğunu söylüyor. Nedenmiş bu?
Bu denetimlerde en sık karşılaşılan bulgulardan biridir ve ciddiyetini anlatmak zor. Çünkü denkleme B D D K ve Bankacılık Kanunu giriyor.
İşte işlerin karıştığı yer. Kesinlikle. Bu düzenlemelerse bankacılık faaliyetlerine ilişkin tüm kayıtların istisnasız on yıl saklanmasını zorunlu kılıyor. İşte denetçinin zihnini kurcalaması gereken soru tam da burada başlıyor. Bir personelin internet erişim kaydı, bir bankacılık faaliyeti kaydı sayılır mı? İlk bakışta hayır gibi duruyor. Yani biri Facebook'a girmiş, diğeri bir E F T işlemi yapmış. Farklı şeyler.
Ama ya o personel o Facebook gezintisi sırasında oltalama saldırısına uğrayıp müşteri verilerini sızdıran bir zararlı yazılımı sisteme bulaştırdıysa?
O zaman durum değişir.
Veya bir sistem yöneticisi yasa dışı bir siteye girerken aslında bankanın kritik veri tabanını dışarıya sızdırıyorsa, o an o internet erişimi doğrudan bir bankacılık suçunun parçası haline gelir. Bir siber saldırı veya veri sızıntısı soruşturmasında olayın kök nedenini bulmak için sekiz yıl önceki bir log kaydına bakmanız gerekebilir.
Anladım. Yani denetim perspektifinden cevap kesinlikle evet sayılır olmalı.
Çok daha yakın, evet. Sistem yöneticisi elli altı elli bire uydum rahatlığıyla iki yılı dolduran logları silerse aslında B D D K nezdinde kurumu devasa bir riskin altına sokmuş olur. Bu çok katmanlı bir sorumluluk demek. Bir de madalyonun diğer yüzü var. Kişisel Verilerin Korunması Kanunu, yani K V K K. Bu loglar I P adresi, M A C adresi gibi kişisel verilerle dolu. Hem de ağzına kadar.
Bir yanda on yıl sakla diyen bir düzenleme, diğer yanda gereğinden fazla tutma diyen K V K K var. Bu dengeyi nasıl kuracağız?
Bu denge denetçinin en çok odaklanması gereken yer. beş bin altı yüz elli bir sayılı kanun, suçların önlenmesi gibi meşru bir amaç için bu verileri işlemeye zaten yasal bir zemin sunuyor. Yani neden işliyorsun sorusunun cevabı kanunda var.
Peki K V K K ne soruyor? K V K K nasıl koruyorsun sorusunu sorar. Denetçi olarak sizin sorularınız da tam olarak bunlar olmalı. Bu logların tutulduğu sunuculara kimler, hangi yetkilerle erişiyor? Bir yetki matrisi var mı? Yani bilmesi gereken prensibi uygulanıyor mu?
Aynen öyle. Logları sadece adli bir vaka incelemesi için yetkilendirilmiş üç beş kişi mi görebiliyor yoksa tüm I T ekibi mi? Loglar taşınırken ve saklanıyor mu ve on yıllık yasal süre dolduğunda geri döndürülemez şekilde imha ediliyor mu? Bu soruların cevabı kurumun K V K K uyum karnesini oluşturur.
Bu yasal denge gerçekten çok hassas. Ama bu dengeyi teknik olarak sağlamak için tam olarak hangi veriyi topladığımızı bilmemiz lazım.
Yani savcı o soruyu sorduğunda elimizdeki log satırında mutlaka şunlar olmalı dediğimiz kanıtı oluşturan temel yapı taşları neler? Kaynaklar bu konuda asgari bir veri setini çok net tanımlıyor. Bir log satırını bir olayın kimlik kartı gibi düşünebilirsiniz. Bu kartta mutlaka şunlar yazmalı: İç I P adresi, yani kullanıcının masasında duran bilgisayarın ağdaki adresi.
Tamam. Dış I P adresi, yani bankanın dünyaya göründüğü adres. M A C adresi, bu çok kritik çünkü bu cihazın değiştirilemez fiziksel kimliğidir.
Donanımın kimliği yani.
Aynen. Sonra başlangıç ve bitiş zamanı, yani oturumun hangi saniyede başlayıp bittiği ve son olarak hedef I P ve port, yani kullanıcının internette hangi sunucuya ve o sunucunun hangi hizmetine, web mi, e-posta mı, ona eriştiği bilgisi.
Burada incelediğimiz raporlarda denetçiler için altı çizilen bir nokta var. Sadece firewall'un şu I P şu siteye gitti demesi yetmez diyor. Özellikle N A T loglarında kaynak port bilgisi hayati önemdedir uyarısı var. Bu neden bu kadar önemli? Çoğu zaman atlanan bir detay gibi duruyor.
Bu, teoriyi bilmekle sahada uygulamak arasındaki farkı en iyi gösteren detay. Şöyle bir senaryo düşünün, savcılık size geliyor ve diyor ki, sizin dış I P'nizden dün saat on beş on iki sıfır onda elli dört bin üç yüz yirmi bir numaralı port kullanılarak sunucularımıza bir saldırı düzenlendi. Çok spesifik bir bilgi.
Evet, sizin elinizdeki logda sadece içerideki yüz kişi dün o saatte internete çıkıyordu bilgisi varsa bu hiçbir işe yaramaz. Çünkü o yüz kişinin her biri dış I P'nin farklı bir kaynak portunu kullanır.
Anladım. N A T logu o an, o saniyede o beş yüz kırk üç yirmi bir numaralı portu içerideki yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz bir nokta elli I P'li kullanıcıya ben atamıştım diyen kayıttır. Bu bilgi olmadan iğneyi samanlığın içinde değil, samanlıkların içinde ararsınız.
Bir dakika, burada aklıma takılan bir sorun var. Kaynaklar, iç I P'lerin D H C P denilen bir sistemle sürekli ve dinamik olarak dağıtıldığını söylüyor.
Evet, doğru.
Yani sabah benim kullandığım yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz bir nokta elli I P adresi öğleden sonra başka bir iş arkadaşıma verilebilir. Eğer durum buysa elimizdeki o mükemmel trafik logu tek başına çöp değil mi? Sadece birisi yaptı der ama kimin yaptığını asla söyleyemez.
Kesinlikle. İşte bu denetimde en sık atlanan ama en kritik olan bağlantı noktası. Sadece trafik loglarını kontrol edip tamam loglama yapılıyor demek bir denetçinin yapabileceği en büyük hatalardan biridir.
Çok büyük bir eksiklik olur. Olur tabii.
Sizin de fark ettiğiniz gibi trafik logu denklemin sadece bir parçası. O I P'yi o zaman diliminde hangi cihaza kiraladığını söyleyen ikinci ve hayati bir kayda ihtiyacımız var. D H C P sunucusu logları. Yani bu bir zincir. Tek bir halkası bile eksikse zincir kopuyor. Tam olarak bu. Bir denetçi olarak göreviniz bu zinciri test etmek. Senaryo hep üç adımlıdır. Birincisi trafik logu. on nokta sıfır nokta sıfır nokta beş I P'si saat on dörtte yasa dışı bir siteye gitmiş. Bu bize ne oldu sorusunun cevabını verir. Tamam, olay bu. İkincisi D H C P logu. on nokta sıfır nokta sıfır nokta beş I P'si o gün sıfır dokuz ile on yedi arasında A A, B B, C C, D D, E E, F F M A C adresli cihaza kiralanmıştı. Bu bize hangi cihaz yaptı sorusunun cevabını verir. Ve son halka, üçüncüsü banka envanter kaydı. A A, B B, C C, D D, E E, F F M A C adresi, Finans Departmanı'ndan Ahmet Yılmaz'a zimmetli dizüstü bilgisayara aittir. Bu da bize kim yaptı sorusunun nihai cevabını verir. Bu üçlü korelasyonu saniyeler içinde kuramayan bir banka yasal olarak kendini savunamaz. Peki bu mükemmel kanıt zincirini kurduk diyelim. Ama ya zincirin halkalarıyla oynanırsa? Yani kötü niyetli bir sistem yöneticisi kendi izlerini silmek için bu log dosyalarına girip birkaç satırı değiştirebilir. Bu durumda tüm yapı çöküyor. Bu kayıtların değiştirilemez olduğunu nasıl garanti altına alıyoruz?
İşte burada beş bin altı yüz elli bir sayılı kanunun en teknik ama belki de en dahice şartı devreye giriyor. Tutulan tüm logların bütünlüğünün kriptografik yöntemlerle garanti altına alınması.
Yani bir çeşit mühürleme işleminden mi bahsediyoruz?
Aynen, her log dosyasının üzerine değiştirilemez bir dijital noter mührü vurulması. Bu işlem için de B T K tarafından standartları belirlenmiş I P log imzalayıcı yazılımları kullanılıyor.
Bu dijital mühür tam olarak nasıl çalışıyor, süreç nasıl işliyor?
Süreç aslında oldukça zarif. Sistem, gün sonunda o güne ait tüm logları toplar ve tek bir dosya haline getirir. Sonra bu devasa metin dosyasının S H A iki yüz elli altı gibi güçlü bir algoritmayla matematiksel bir özetini, adeta bir parmak izini çıkarır. Buna hash diyoruz.
Parmak izi, yani benzersiz bir özet.
Benzersiz ve tek yönlü. Unutmayın, dosyanın içindeki tek bir harf, tek bir boşluk bile değişse o parmak izi tamamen ve tanınmaz şekilde değişir. Ardından yazılım, internet üzerinden TÜBİTAK gibi devlet tarafından yetkilendirilmiş bir zaman damgası sunucusuna yani T S I'ya bağlanır.
Ve oradan zaman bilgisini alıyor.
Oradan hukuken geçerli olan saniyesi saniyesine doğru zaman bilgisini alır ve bu zaman bilgisiyle Az önce hesapladığı parmak izini birleştirerek mühürlü bir dosya oluşturur. Yani bu mühürlü dosya mahkemede elimdeki bu loglar yirmi altı Kasım iki bin yirmi beş tarihinde saat tam yirmi üç elli dokuz elli dokuzda bu haldeydi ve o andan itibaren tek bir byte bile değiştirilmedi demenin matematiksel kanıtı oluyor. Tam olarak bu. Kriptografik bir yemin gibi.
Peki, bir denetçi olarak bu sistemin doğru çalıştığını nasıl emin olacağım? Sistem yöneticisine imzalıyor musunuz diye sordum. Evet dedi. Bu yeterli mi? Kaynaklar bu konuda daha derine inmemizi söylüyor sanırım.
Kesinlikle yeterli değil. Evet cevabına güvenmek denetim yapmak değildir. Göreviniz o eveti test etmek.
Nasıl test edeceğiz peki?
Bu da iki çok pratik test öneriyor. Birincisi boşluk analizi, yani gap analysis. İmzalı dosyaların tutulduğu klasöre gidin ve dosya isimlerine bakın. Genellikle tarih formatındadırlar. Takvim yaprakları gibi sıralanmış olmalılar. Eğer arada bir gün eksikse, mesela üç Mayıs var, beş Mayıs var ama dört Mayıs dosyası yoksa bu bir alarmdır.
O gün bir şeyler yanlış gitmiş demektir.
Aynen. O gün ya sistem log tutmadı ya da tuttu ama imzalayamadı. Her iki durumda da o güne ait kanıtlar kayıp demektir. Bu ciddi bir bulgu.
Bu basit ama etkili bir kontrol. Peki ikinci ve daha teknik test nedir?
İkincisi ve en önemlisi doğrulama testi. Geçmişten rastgele birkaç gün seçin. Mesela bir yıl öncesinden bir gün, altı ay öncesinden bir gün ve geçen haftadan bir gün. Sistem yöneticisinden bu günlere ait orijinal log dosyasını ve o loga ait mühürlü imza dosyasını isteyin.
Tamam, elimde iki dosya var.
Sonra imzalama yazılımının kendi arayüzündeki doğrula veya verify fonksiyonunu kullanarak bu ikiliyi test edin. Bu testi yaptığımda sistem yöneticilerinin yüzündeki ifadeyi görmeniz lazım. O an sistemin sağlığı hakkında çok şey anlarsınız.
Sonuç ne olmalı?
Ekranda yeşil renkte doğrulama başarılı yazıyorsa sorun yok. Ama eğer kırmızı renkte verification failed, yani doğrulama başarısız uyarısı alırsanız, bu o güne ait tüm logların hukuki delil niteliğini kaybettiği anlamına gelir. Bu denetim raporunuza yazacağınız kritik seviyede bir risktir.
Ve sanırım tüm bu sistemlerin zaman ayarlarının da birbiriyle uyumlu olması gerekiyor. Notlarda N T P senkronizasyonunun öneminden bahsediliyor. Olmazsa olmaz, firewall, D H C P sunucusu, log sunucusu, zincirin tüm halkalarının saatlerinin güvenilir bir zaman sunucusu yani N T P ile saniyesi saniyesine aynı olması şart. Düşünsene, bir olayda firewall saat on dört sıfır beşte oldu derken D H C P sunucusu o I P'yi başka birine on dört sıfır sıfır üçte verdim diyorsa yanlış kişiyi suçlayabilirsiniz. Felaket. Yanlış saat, yanlış kanıt demek.
Aynen öyle.
Tüm bu parçaları birleştirdiğimizde sahada, gerçek denetimlerde en çok nerede hatalar yapılıyor?
İncelediğimiz bu kaynaklar bize bir en sık yapılan hatalar listesi sunuyor mu?
Evet, sunuyor ve bu liste sizin için harika bir kontrol listesi olabilir. Dört ana başlık öne çıkıyor. Birincisi, N A T loglarında kaynak port eksikliği.
Az önce konuştuğumuz o kritik detay. Evet, bu eksiklik yasal bir talep geldiğinde bankayı çaresiz bırakır. Risk seviyesi yüksek. İkincisi, zaman damgası hataları. İnternet kesintisi, yanlış bir firewall kuralı veya süresi dolmuş bir lisans yüzünden bazı günler logların imzalanamaması. İmzalanmamış her gün kaybolan bir kanıt demektir. Risk seviyesi kritik.
Peki üçüncüsü ne?
Üçüncüsü, yetersiz log saklama. Disk maliyetinden kaçmak için logların iki yıl sonrasında silinmesi. Bu, beş bin altı yüz elli bire uysa da B D D K'nın on yıl kuralını ihlal ettiği için bombanın pimini çekmektir. Risk seviyesi yüksek.
Ve son olarak?
Son olarak, güvensiz log iletimi. Özellikle şubelerdeki sistemlerden merkezdeki log sunucusuna verilerin şifresiz yani clear text olarak gönderilmesi. Bu, yoldaki verinin bir saldırgan tarafından okunması veya daha kötüsü değiştirilmesi riskini doğurur. Risk seviyesi orta.
Kaynaklarda son olarak tüm bu teoriyi pratiğe döken harika bir test önerisi var.
I T ekibine gidip şu basit görünen soruyu sormak. Bana geçen ayın on beşinde saat tam on dört otuz sıfır sıfırda yüz doksan iki nokta yüz altmış sekiz nokta bir nokta elli I P'sini kimin kullandığını ve o anda hangi sitelere eriştiğini gösterebilir misiniz?
Evet, bu turnusol kağıdı gibi bir testtir.
Bu soruya ne kadar hızlı ve ne kadar doğru cevap verebildikleri, anlattığımız tüm sistemin olgunluğunu ve sağlığını tek başına ortaya koyar. Cevap veremiyorlarsa veya bir bakalım birkaç saate döneriz diyorlarsa orada ciddi bir problem var demektir.
Kesinlikle. Bu tüm yapının bir nevi stres testidir ve size saatlerce doküman okumaktan daha fazlasını anlatır.
Bugün gördük ki bankalar için elli altı elli bir uyumu sadece bir dizi teknik kurala uymak değil, aynı zamanda kurumu potansiyel siber suçlamalara karşı koruyan katman katman örülmüş hukuki bir kalkan inşa etmek anlamına geliyor.
Çok doğru.
Bir denetçi olarak sizin rolünüzde sadece duvarda tuğlalar var mı diye bakmak değil, o tuğlaların harcının ne kadar sağlam olduğunu, duvarın temellerini ve B D D K ile beş bin altı yüz elli bir arasındaki o hassas dengeyi ne kadar iyi kurduğunu sorgulamak. Çok doğru bir özet ve size üzerinde düşünebileceğiniz bir son düşünce bırakmak isterim. Şu ana kadar logları hep geçmişe dönük bir kanıt, bir savunma mekanizması olarak konuştuk. Adli bir olay olduğunda geriye dönüp bakılan bir arşiv gibi.
Evet, reaktif bir yaklaşım.
Aynen. Ancak Avrupa Birliği'nin N I S iki direktifi gibi kaynaklarınızda da değinilen yeni nesil siber güvenlik standartları, bu verilerin artık canlı olarak anlık izlenmesini ve analiz edilmesini talep ediyor.
Yani sadece bir arşiv değil, aynı zamanda bir erken uyarı sistemi olması beklenmesi. Aynen öyle. Geleceğin denetimlerinde soru sadece geçmişi doğru kaydettiniz mi olmayacak, asıl soru şu olacak. Bu devasa dijital hafızayı bir sonraki siber saldırıyı daha gerçekleşmeden tahmin etmek ve önlemek için ne kadar akıllıca kullanıyorsunuz? Bu gerçekten de bakış açısını tamamen değiştiriyor.
Kesinlikle. Bu log yönetimini yasal bir yükümlülükten proaktif bir güvenlik stratejisinin merkezine taşıyan bir bakış açısı ve sizin gibi yeni nesil denetçilerin odaklanması gereken yer de tam olarak burası.